Burayı çok güzel buldum. Doğanın içerisinde doğayı yansıtan çok hoş bir mekan. Gerçekten Ordu'nun kelimeleri, cümleleriyle beraber ambiyansa etki etmiş bayağı. Dışarıdan gelen arkadaşların doğayla iç içe olan harika bir yer ve doğanın zevkini, doğanın güzelliğini ve sakinliğini görebilecekleri ve keşfedebilecekleri çok harika bir mekan. Kesinlikle turizmde öne çıkan bir yer ve doğanın güzelliklerini her şekilde görebilecekleri, yeşilliğiyle, doğasıyla, suyuyla, kanyonuyla beraber çok güzel keşfedebilecekleri bir yer. Gelip görmeleri çok önemli bence.
Bu sene de Küpkaya Kanyonu'na olan ilgi hani yoğun. Yani bunu inkar etmeye gerek yok. İnsanların doğayla barışık olması Küpkaya Kanyonu'nun bir karakteri ve kimliği oluştu. İnsanların buraya gelip burada zaman harcamaları bizi çok çok mutlu ediyor. Trekking yapanlar var, yürüyüşe gidenler var. Ne bileyim ırmakta çocuklarıyla beraber zaman harcayan çok var. Zipline yapıyorlar, sağda sola salıncaklarımız var. Oralarda zaman harcıyorlar. Hani eğlenmesini bilene doğa her zaman açık.